Mutfağımdan selamlar. Bugün krep yapacağız arkadaşlar. Şöyle kahvaltılık güzel bir krep yapacağız inşallah. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle iki su bardağı süt kullanacağım. Siz isterseniz bir su bardağı süt, bir su bardağı su kullanabilirsiniz. Veyahut süte alerjiniz varsa tamamen suyla hazırlayabilirsiniz. iki tane yumurta alıyorum. Güzel bir şekilde çırpacağım. Üzerine un alıyorum. iki su bardağı un vardı burada arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar un arttı. Bu kadar un yeterli. Yani aşağı yukarı iki su bardağından bir parmak eksik un kullanılacak. İyice çırpıyorum. Bu aşamada isterseniz mikserle çırpabilirsiniz. Eğer pütürlü kalırsa bir tel süzgeçten geçirebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bir çay kaşığı tuz alıyorum. Evet, iyice çırptıktan sonra benim krep hamurum hazır. Arkadaşlar bu krebe yörelerde isimler de değişiyor. Akıtma denilebiliyor, cızlama denilebiliyor, cızlak deniliyor. Kahvaltılarda gayet güzel bir krep olacak inşallah. Ben hemen pişirmeye geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. Üzerine şöyle çok az yağ gezdiriyorum. Sıvı yağ ben kullandım. İsterseniz tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Şöyle bir kepçe döküyorum içerisine.
Harcımdan alıyorum. Yayıyorum her tarafına bu şekilde ve pişiriyorum. Tavamızı bu şekilde çevirirsek arkadaşlar sabit kalmadığı için her tarafı daha güzel pişer. Yanmaz bir tava kullanmamız gerekiyor arkadaşlar ki yapışmasın. Bugün de krep yaptık arkadaşlar. Çok güzel böyle incecik oldular gördüğünüz gibi. Yumuşak, harika krepler oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.